Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Türkiye genelinde başlatılan Dilimizin Zenginlikleri projesi, öğrencileri hem Türkçenin derinlikleriyle tanıştırıyor hem de kültürel mirasımızı yeni nesillere aktarıyor. Eskişehir'de de proje kapsamında anlamlı bir etkinliğe imza atıldı. Şehit Piyade Astsubay Çavuş Soner Özübek Ortaokulu öğrencileri Türkçemizin en güzel kelimelerinden biri olan gönül kelimesini anlattı.
Türkçe'de bir kelime vardır ki söylenişi yumuşak, anlamı derindir.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin tarafından başlatılan projede, Türkçemizin kelime dağarcığı, deyimleri, atasözleri ve edebi eserleri aracılığıyla kültürel mirasın yeni nesillere aktarılması sağlanıyor.
Gönül. Gönlün kökeni eski Türkçe küfür sözcüğüne uzanır. Onun yazıtlarında bile adına rastlanır. Zamanla ses değişmiş ama anlam hep aynı kalmış.
Dilimizin Zenginlikleri projesi sadece öğrencilerin dil becerisini geliştirmekle kalmayıp Türk kültürünün yeni nesillere aktarılmasında önemli bir rol oynuyor.
İnsanın iç dünyası, kalbi, ruhu, vicdanı. Gönül sadece sevmek değildir. Bir başkasının acısını hissedebilmektir.
Proje süresince Türkiye genelinde farklı şehirlerde uygulanacak etkinliklerle binlerce öğrenciye ulaşılması hedefleniyor.
Aşık Veysel sanki bugünleri görüyor gibi ne güzel söylemiş. Sabreyle gönül, sabırsız olma, cümleyi gönlüne yar iden vardır.
Eskişehir'de de bu kapsamda İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce öğrencilerin Türkçe kelime dağarcığını geliştirmek, kültürel birikimle tanışmalarını sağlamak ve dilin düşünce gelişimine katkısını arttırmak amacıyla başlatılan Dilimizin Zenginlikleri projesinde Şehit Piyade Astsubay Çavuş Soner Özübek Ortaokulu öğrencileri Yağız Özyurt, Yaman Özyurt, Ali Mirza, Humaduru Öztürk, Bekir Zengin, Güler Ayça Çetin, Toprak Sargın gönül kelimesini anlattı.
Darda kaldım diye umutsuz olma, yok iken dünyayı var iden vardır. Birinin mutluluğuna sevinmek, bir güzelliği fark edebilmek, Yunus'un bir dizesinde kaybolmaktır. Gönül, çalabın tahtı, çalap, gönüle bak. İki cihan. Türkçe'de bir kelime vardır ki söylenişi yumuşak, anlamı derindir. Gönül.
Gönlün kökeni eski Türkçe küfür sözcüğüne uzanır. Orhun yazıtlarında bile adına rastlanır. Zamanla ses değişmiş ama anlam hep aynı kalmış. İnsanın iç dünyası, kalbi, ruhu, vicdanı.
Gönül sadece sevmek değildir. Bir başkasının acısını hissedebilmektir. Aşık Veysel sanki bugünleri görüyor gibi ne güzel söylemiş. Sabreyle ey gönül, sabırsız olma, cümleyi gönlüne yar iden vardır. Darda kaldım diye umutsuz olma, yok iken dünyayı var iden vardır.
Birinin mutluluğuna sevinmek, bir güzelliği fark edebilmek, Yunus'un bir dizesinde kaybolmaktır.
Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Sen seni ne sanarsan, ayrığa da onu san. Dört kitabın manası budur eğer var ise.
Dilimizle gönül almak deriz. Çünkü özür bazen kelimeden değil kalpten gelir. Gönül koymak deriz. Çünkü kırgınlık da kalpten doğar. Gönül vermek deriz. Çünkü sevgi aklın değil gönlün işidir.
Bugün teknoloji hızla değişiyor, kelimeler kısalıyor.
Ama gönül hala dilimizin ve kültürümüzün kalbinde atıyor.
Çünkü gönül bizi insan yapan, birbirimize bağlayan en derin kelimedir.
Unutmayalım, dilimizi yaşatmak gönlümüzü diri tutmaktır.